Ben, ben bir gireyim. Ben bir gireyim. Bekle.
Diyorlar.
Ateş ediyorlar. Şu kırmızılıya bir vurun. Ayağa kaydı kırmızılığın. Vurun şuna. Aa.
Ayak.
Biri düştü arkadan.
Oradan gir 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 gir. Necmi, Necmi izin ver girelim buradan, zor durumdalar.
İzin ver.
Bir daha bin.
Gir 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 gir. Puşla puşla puşla.
Bas Ozan bas.
Arkadaşlar yumruk gibi lan.
Siyahlı değil, yandaki e, şapkalıya vurun. Ferit'e benzeyene vurun. Koş Ferit'e koş. Ferit kaçtı.
Beyaza düştü. Koş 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 koş.
Koş koş koş.
Bir kar yağar ince ince.
İn aşağı in in in.
Çok kötü. Ferit çok kötü. Ferit'e vur.
Ferit mi? Gel buraya gel. Düştü. Başka bir tane daha vardı. Bir tane daha vardı.
Devam devam. Orada ilerideydi galiba. Dümdüz koşuyordu buradan.
Ozan arabaya dön hemen. Ozan arabaya dön hemen.
Sağdan geliyorum şimdi.
Ozan duydun mu beni? Ozan düştü mü?
Olumlu. Göremiyorum şahsı. Burada değil galiba.
Ben yukarıya çıkıyorum.
Kapat.
Olumlu. Bu taraftan koşuyorum. İlla ki önüme denk gelir diye
Arkandayız şefim. Arka.
Düşen bir memur var. Ozan burada düşmüş.
Burada değilse arka tarafta olabilir. Dikkat edin.
Ee, şef bir şey soracağım size.
Olumlu.
Ferit dediğiniz dışarıda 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 burada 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 burada.
Ferit'e benzer. Geri dönüyorum.
Lastiklerini aldım onu. Bas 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 bas.
Arabayı al bana yardıma gel.
Aracımı çalmış.
Arabayı al bana yardıma gel. Gayet sakin ol. Ben de önümde ağzına sıçacağım. Gayet sakin ol. Ağzına sıçacağım.
Sakin olun, sakin olun laflarda.
Gel buraya gel gel gel. Gel buraya kaçma benden oğlum. Oğlum vur oğlum. Vur oğlum arkaya. Gel oğlum buraya kaçma oğlum. Gel buraya. Gel buraya L S P D. Aa!
Bak laflarına dikkat et.
L S P D konuşuyor. Gel oğlum buraya. Gel oğlum buraya.
Kışkırtmadan, kışkırtmadan rica ediyorum.
Ee, yoldan gelirken yaralıları alır mısın?
Alalım alalım.
Ben aldım bir tanesini.
Adam bana şey açtı. Ee, ben de ona kaput açtım. <laughs> Bekliyorum sizi burada. Zor durumda.
Geliyorum.
Beti, ileride vurduğumuzu şey yapsana, alsana.
Geliyorum.
Ferit portakal şapkası takan.
Ben aldım aldım onu.
Onu mu?
Bütün lastiklerini alsana.
Evet onu aldım.
Düştü bu, düştü düştü.